Hah Sanemciğim, ben de seni arıyorum. Bir beş dakikan var mı?
Tabii, tabii buyurun.
Şimdi hemen konuya giriyorum. Bir kadın derneği var. Bunlar benim müvekkilim. Kadınların iş hayatına atılmalarını destekliyorlar. Aynı zamanda da yüzlerce kadına da iş imkanı sağlıyorlar.
Aa, ne kadar güzel bir şey yapıyorlar. Yani ben şimdi bu işi bulmasam bir de zeber... Çok özür dilerim. Lütfen devam edin.
Şimdi şöyle, ee, bu dernek kapanmak üzere, tamam mı? Yani biz bir sosyal yardım kampanyası düzenleyip bu derneğin kapanmasını engellemeye çalışıyoruz.
Hı. Çok iyi yapıyorsunuz.
Şimdi bu kampanyada gönüllü olarak modellik yapacak birisi lazımdı bize. Dün de sen matbaaya geldin ya, işte o dernektekiler seni görmüşler.
Hı hı.
Yani seni istiyorlar.
Ben modellik yok.
Bak yo deme, yo deme. Birkaç saatlik çekim, birkaç tane kostüm giyeceksin sadece. Ayrıca bir kadın olarak da bütün kadınlara iyilik yapmış olacaksın.
Ee, ya şöyle, ben çok heyecanlanırım kamera karşısında. Elim ayağım birbirine girer.
Sen hiç endişelenme. Böyle durumlarda önemli olan seni rahat ettirebilecek bir fotoğrafçı. Ayrıca fotoğrafçımızın adı da...
Can Bey değildir inşallah.
Yok, e, canını dişine takan biri. Ya ama tam bir profesyonel. Ayrıca sen niye can değildir diyorsun?
Ya ben onun yanında çok geriliyorum. Böyle tüylerim diken diken oluyor. Kusura bakmayın, sizin de yakın arkadaşınız tabii.
Hiç önemli değil. Ee sonuç? Bu hayırseverliği kabul ediyor musun?
Tamam, kabul ediyorum.
Süper. O zaman bir saate seni almaya geliyorum.
Aa, çekim bugün mü?
Evet, seni çekim yerine ben götüreceğim. Bu arada Deren'e de söylerim artık.
Tamam o zaman.
Yalnız senden rica ediyorum, Can'a bir şey söyleme, olur mu?
Ne söyleyeceğim ya, şeytan görsün onun yüzünü. Ee, Can Bey, işten biraz erken çıkabilir miyim? Küçük bir işim var da.
Ee, tamam çıkabilirsin, iyi günler.
Bu arada biraz önce benim için yaptığınız şey için size çok teşekkür ederim.
Ha. Bir şey değil. Bir şey değil. Yani sana özel bir şey yapmadım. Deren'in tavrıydı yanlış olan. Kim olduğu önemli değil, sen ya da bir başkası.
Peki, iyi günler.
Ha işte geldik.
Ha, burası mı? Ay ben bayılırım eski yerlere. İnşaat malzemeleri içeride mi?
E yani erkeklerin yapıp kadınlara göre değil denilen işler çekilecek bu kampanyada.
Gerçekten çok iyi bir fikir bulmuşsunuz. İnşallah yüzünüzü kara çıkarmam.
Olur mu öyle şey canım? Bak şuradan içeri gireceksin, tamam mı? Hadi göreyim seni, kolay gelsin.
E, tamam. E, siz gelmiyor musunuz?
Ya gelmeyi çok isterdim ama benim birazcık fotoğrafçıyla aram bozuk. Daha doğrusu bozulacak yani.
E, hani harika bir adamdı.
Ya harika bir adamdır. Sen çok iyi anlaşacaksın. Onda hiçbir şüphem yok, tamam mı? Hadi görüşürüz. Sana kolay gelsin.
E, şey ben... O zaman bir sorun çıkarsa ararım.
Tamam.
Can Bey,
Sanem?
sizin ne işiniz var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Ben bu fotoğraf çekiminin modeliyim.
Ha, ben de fotoğrafçısıyım. Ah Metin ah.
Yani şimdi siz fot... fot... Ben... Yok kusura bakmayın.
Ee, Sanem, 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 Sanem. Dur, dur bir saniye. Dur, ne yapıyorsun?
Ee, Can Bey ben yeterince gerginim zaten. Böyle top model işleri falan hiç bana göre şeyler değil. Kusura bakmayın olur mu?
Ee, tamam, dur bir saniye, dur. Bak bizim bu kampanyayı yetiştirmemiz lazım. Tamam, sen hazır buraya gelmişken çekelim, halledelim, işimizi bitirelim, dönelim, olur mu? Bak kıyafetler burada, şurada da oda var. Hadi lütfen giyin gel. Hı?
Şurada mı?
Sağ ol. Şahane olmuş. Her şey harikulade. Ee, yalnız bir şey rica etsem, o nişan yüzüğünü çıkarabilir misin? Yani malum inşaat işçisini oynayacaksın. Yüzüğünde biraz maşallah var. Fazla İngiltere kraliçesi konseptinde.
Tabii.
Kaynak makinesinin oraya geçer misin?
Tabii.
Şimdi bir rahat ol. Sal kendini, rahat bırak, sal kendini. Cisimlere dokunabilirsin, bakabilirsin. Alış onlara. Yabancılık çekme.
Oo, yakaladınız mı?
Yok, yakalayamadım. Tamam, sen onları bırak. Benim en çok ihtiyacım olan şey senin gülümsemen. Ama doğal gülümsemen, güzel gülümse. Gülümse bakalım nasıl gülümsüyorsun?
Tamam.
Yok onu biraz küçült. Daha küçük oyna, daha doğallaştır.
Hı.
Daha natürel. Sanem sen böyle mi gülümsüyorsun normalde? Bu mudur yani?
Ben nasıl gülümsüyorum ki Can Bey?
Sen çok güzel gülümsüyorsun Sanem. Yani insanı mahvedecek türden bir gülümseme var. Ama sadece istediğinde.
Yani demek ki beceremiyorum siz böyle karşımda.
Ha, tamam sen benim karşımda kasılıyorsan ben yokmuşum gibi davranalım. Yani beni yok say. Şöyle yapalım mesela. Ee, gözlerini kapa. Hayalini kurduğun bir şeyi, hayatta en çok istediğin şeyi düşün. Onu hayal et. Bir de öyle yapalım, bir de öyle deneyelim.